Hepinize merhaba arkadaşlar, İzmitli'nin Volo kanalındasınız. Bugün BRONZ eloda önce trolleyip sonra oyunu taşıyacağız. Hazırsanız videoma geçelim.
Kanka sana şerif alayım mı?
Olur.
Al bakayım.
Eyvallah.
Birader bak gel lan birimiz buraya gelsin.
Canımsın.
Sen de. Abi bilmiyor ki birazdan oyunu trolleyeceğiz ama sonra
Beyler A'yı tek başıma korurum ben ya. Siz zahmet etmeyin.
<laughs>
taşıyacağız tabii.
Gelmenize gerek yok.
Biri mid'e baksın kanka.
Biri midi baksın abi.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz başladı. Önce trolleyeceğiz sonra taşıyacağız konsepti. Şimdi elimize şerifi alalım. Şimdi erken ölmeyelim arkadaşlar. Adamlar biraz bizi izlesin, güzel oynayışımı görsünler.
B var bu arada.
Bak şimdi. Ben çıkacağım, site'den çıkacağım burada. Biraz böyle momentlarla şaşırtacağım bunları.
Geldiler geldiler.
Şöyle site dolunca.
Ananı ya oğlum A'dalar ya.
A da var.
Size kumpas kurmuşlar amına.
Ente. Kanka beni izle bak şimdi nasıl vuracağım hepsini. İzliyor musun? Adamı kendime çekeyim.
Ne oldu?
Şimdi buraya girdiler.
Dönüyor lan burada.
Biz nasıl trolleyebiliriz? Şöyle yapalım. Bıçakla gidelim. Şerif alalım. Çok.
Geldi sağda.
Şimdi. Şöyle bir dash atacağım.
Sağda.
<laughs> Evet arkadaşlar ikinci turumuza geldik.
Klasik mi istiyor?
Şimdi oğlum bir dur live videonun şeyini yapıyoruz. Şimdi. Elimize Ares aldık. Şöyle bir Ares'le trolleyeceğiz de ben hemen ölmek istemiyorum arkadaşlar.
Zifiri karanlık.
Biraz hani beni izlesinler, sövsünler, küfür etsinler, çıldırsınlar.
Mid. A giriyor.
Ama ondan sonra tabii başlayacağız. Oy klasikli buradan. Erken ölmeyeceğim tamam.
İki kişi A mid'de. İki A'da.
Aa vurduk lan yanlışlıkla.
Mid giriyorlar.
Geldim baba.
Güzel.
Bir kişiye saldırsınlar beyler bak. Dikkat.
Arkadaşlar üçüncü turumuza geldik.
Jett Odin mi çekiyorsun babuş? <laughs> Baba geldi, baba
Odin çekme oğlum, Odin çekme.
Gideyim.
geldi.
<laughs>
Klasik atsana kanka. Bunu al sen Ghost oyna.
Şimdi.
Gel gel gel.
Var burası. Köpekler geldi.
Aa geliyorlar lan. Ben bu sefer bırakacağım. Dur çocuğu tek bırakacağım burada. Zaten çıkalım.
Oynuyoruz biz.
Şimdi arkadaşlar rakip 6 ya da 7.
Al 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 gel.
sayı aldıktan sonra 6 olsun ya. Çok uğraşmak istemiyorum. 6. sayı aldıktan sonra ciddi oynamaya başlayacağız.
Ben buradan gideceğim.
Şimdi. Şöyle biraz trolleyelim.
Nerede?
Varlar dönüyorlar kanka.
Oğlum bizde ölen yok ya. Oğlum nasıl kimse ölmüyor lan? Sadece girmiyor musunuz siz?
Dönüyorlar. Mid var mid var.
Dur kanka. Vurma kanka bana. Vurma dur.
Ananı sikeyim ya.
Şöyle bize çıkalım. Şu birime bakalım biraz. Bakalım ne yapıyor. Ölecek yani. Yok ölmedi.
Geliyor sana.
Dönüyor mide doğru. Sesi var.
Bir de bak kanka midi kes, midi kesecek, midi kes.
Şu armorsuz Odin'i var. Tarayayım şöyle.
Kanka.
Şu şekilde Ares Mares oynayacağız.
Kanka ben bu klasikte daha iyi seviyorum biliyorsun.
Ha, tamam ben de Ghost'u senin için alıyorum.
Oğlum bizim adamlar çok geç ölüyor ya. Adamları bir türlü oynayışımızı gösteremedik.
Alma alma o zaman.
Şimdi. Şöyle bir görüntü geldi.
Geldi buraya. Ok geldi.
Burada garip enteresan ne yapılabilir?
Mit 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 mit.
Oğlum neredesiniz be oğlum ya?
A'da var bakalım.
Aa şurada var bir tane.
Burada tutmuş bir şey evladım.
Orospu çocuğu canı azdı ya.
Dur şöyle ölmeliyim.
Burada da 60 vurdum kanka.
A'ya doğru gidiyorlar.
Adamları bir kendimizi izletelim. Aa ikisi de izliyor.
A'ya doğru gidiyor.
Fake olabilir, fake olabilir arkadaşlar. B'yi bırakmayın. Şöyle yanlış infomuzu da verelim.
Tamam B'de bir kişi var çok iyi. Tamam şu an yeriniz iyi ya. Mid'den dönüyor birisi de.
Geldi.
Şuradan gelir mi acaba ya?
Ya hadi ama solda.
Five pushed.
Yerleştirildi.
Mid var bir tane kanka mid var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha. Oğlum sakin olun lan. <laughs> Evet.
Azrail sen ne biçim oynuyorsun birader ya?
Aman diyeyim, yavaşlatma alan.
Gardo valla sorma ya. İlk el ya baba ya. Isınamadık.
Yo yo Azrail'e soruyorum ya.
Kanka ben 30 FPS oynuyorum ya.
Ha.
Monitörümde zaten 45 Hz, kusura bakma.
Niye peki öyle kanka? Meraktan soruyorum yanlış anlama.
Kanka yani bilmiyorum ki, sistem kötü.
Aslında hep en iyi oyunculara böyle kötü sistemlerden doğar ya.
İyi dedin ha.
İyi oynuyor. İyi oyuncuyum zaten ya. İyi oyuncuyum zaten, şüpheli. Dur bir saniye. Şurada bir ok gel.
Geldi buraya gene.
Oku kıracağım, oku kıracağım.
Ama B var. B var. Neon burada girecek içeri.
Burada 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 burada.
Şimdi.
A uzun bakıyor.
Arkalamaya çalışacağım.
<laughs> Tamam. 6. turumuza geldik şimdi tekrar. Odin'imizi, armorumuzu çektik.
Bu iş böyle olmayacak.
Arkadaşlar merak etmeyin, adamlar iyi değil ya. Kötü kazanacağız.
Değil değil.
<laughs> Kimse şey demiyor ama bir besin oğlum falan demiyor.
Temiz.
Oku kıracağım ben. Oka bakmayın, kıracağım. Göremiyorum ki.
Kıramadın. İçeri atıyor şerefsiz.
Bir dakika bir dakika.
Güzel kill aldık. Şöyle bir mide çıkalım. Oğlum ama bizden kimse ölmüyor ki.
Mid var mı?
Beni kimse görmüyor ya.
Biz içeriye sokmadık, A'dalar.
Hep sağ mı?
A uzun.
Yoru shift basıyorum.
Şimdi abimde adam var.
Dönüyorlar burada.
O dinle diyen var.
Ya nasıl ölmezsin?
Bizim yürü öldüreceğim ben.
Tamam ben bu oradan onu vurdum, ben zirvede bırakıyorum kardeşim.
Hepsi burada, hepsi burada. Basın lan oradan, arada kaldı ibneler.
Basamıyorum.
Ha gir gir gir, arada kaldı.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Ayakta kalan son.
Aha. Tak amına koyayım. Hiç problem yok. Şimdi arkadaşlar 4-2 öndeler. Ulti oynayacağım çünkü adamlar 6'ya alınca ekonomimiz iyi olsun. Daha başlayacağız ya.
Burası var.
Şimdi parayı çok harcamayalım. Dur oku kırmayalım da.
Geliyor.
Dur sıkın.
Can ver, can ver.
Şimdi şöyle bir gidelim.
Hiç yoktu. İşte ben adamı aldım.
A girdiler, A site.
Al.
Kanka bak mite ben baktım aldım adamı zaten.
Aynı anda. Sağda kesin.
Aa kuruyor lan.
Hepsi A'da.
Yerleştirildi.
Dur önden gitmeyelim.
Vur şunu. Helal.
Gel kanka vuracağım gel. Beni baitlersin gel. Ben oynayacağım.
Bekle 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 bekle.
Ayakta kalan son oyun.
Ah be abi. Güzel. Tam 5-2. Son sayı. Son sayı vereceğiz sonra başlıyoruz.
Amına koyayım seyir.
Aynen. Paramız da 5K kalsın. Diğer el vandal almak falan.
Ben mide bakıyorum zaten diyorum.
Gene biz son şeylere kalalım.
Hiç bu
Ulan bu sefer de hepsi B mi?
Şunu tek başına bırakacağım ben. Oynamıyorlar ki.
Site'a girdiler mi?
Ya ibne pusmuş mide ya.
giremedi.
Böyle bir şerefsiz var mı?
Şimdi şöyle bir bırakalım bizimkileri.
Girdiler.
Şimdi
Neon burada. Neon ulti açtı.
şu elden sonra başlayacağız. Şimdi şöyle bir pompalayalım.
Spike yerleştirildi.
Oğlum spike yok.
A'da A'da.
Ha adam geliyor. Şu pompalıyı bir şuradan vurmaya deneyelim.
Görevin daha bitmedi.
Dur ultiyle giriyorum kanka.
Arkadaşlar şimdi önce trolledim kısmını bitirdik.
Oğlum duvarını kullansana.
Şimdi sonra taşıdım kısmına geldik. Hadi bakalım. Şimdi
Bu da B'yi atabilir kanka.
Adamlar B'den dönüp duvar gelene kadar duvar eriyor amına.
şuradan bir deneyelim. Aa yanlışlıkla dash attım lan.
Göstermek.
Bayağı trolledik ya.
Adam düşürüp öyle giriyorlar, açılmayın ya.
Can ver, can ver, can ver. Can ver seç. Gel buraya gel. Prospunun çocuğu seç.
Güzel.
Helal olsun.
Eyvallah.
Hemen geri çıkalım buradan. Tamam güzel kill aldık. Şimdi mid'e doğru bir bakalım.
Buradalar, buradalar.
Burası nereye kanka? A mı?
Spike A'da düştü.
Aa oğlum.
O yüzden rushlamayak kanka.
Arkadaşlar şimdi durum 7-2. 7-2 öndeler ama oyunu kazanacağız.
Jett rushlama Jett.
Yo, enti deneyeceğim.
Duvar kurdum buraya, duvara açıp girdiler zaten.
Tamam aldın da.
Güzel.
Sola fake orada. Mid dikkat, mid dikkat.
Ananı sikeyim pardon. Güzel oğlum güzel oğlum çok yaptın.
Tamam buraya bırakalım ya. Çok skill geldi buraya.
Ben oğlum mitte bakıyorum bakıyorum yok.
Ha nasıl kör olmadı o ya?
Helal sana.
Güzel.
Spike yerleştirildi.
Hemen şöyle bir değiştirelim. Yardıma gitmemiz lazım.
Kanka nasıl A yine?
Sağıma bak.
Orospu çocuğu.
3.
Oğlum buraya çok garip ha.
Ölmüyor amına koyayım, ölmüyor.
Bir düşman kaldı.
Aa buradan.
Ayakta kalan
148 148 2 can 2 can 2 can 2 can. Benim de bir can.
bir düşman kaldı.
Güzel.
Helal.
Helal be.
Bu kadar. Durum 7-3.
2 can adamın da bizim adam da bir can aldı. <laughs>
Babam babam.
Babam babam.
Sana babam babam diyor.
Bana mı?
Bana diyor bana.
Sage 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 sage.
Biriniz A'ya gitsin.
Jett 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 gelir Jett gelir Jett gelir Jett gelir abi.
Biri benimle A gelsin.
Ben gelemem ya. Arkadaşlar şimdi durum 7-3 oldu.
Açayım mı duvarı?
Kanka bekle.
11 turumuza geldik.
Şunu atayım.
Entry deneyeceğim ben. Beni bir salsanıza. Wall hemen atma.
Tamam. Dene kanka.
Fake atıyor buraya ya.
Oynamadı ya. Bekliyor mu acaba? Pik bekliyor olabilir.
Reyna mid'de dikkat et.
Burada ses yok şu an.
Koşuyordu.
Kanka buradalar A.
Ya oğlum ama adamlar tam böyle bronz gibiymiş gibi oynamıyor, anladınız mı?
Kanka bana da klasik atsana.
Hani bu adamlar altın plat falan yani altın plat falanlardır.
Ya amına koyayım silahsız kaldım.
Şimdi B var. Güzel entry aldık.
Ben de silahsız kaldım şimdi.
Ya bu ölmüyor ya, bu namussuz. Ölmüyor ya.
Tamam, ikiye de vurduk.
Bekle kanka ben koşayım. Siktir et.
Neredeler? Oğlum çok yavaş oynuyor.
Yerleştirildi.
Reyna şeyde sağda.
Ay burada ama winleyeceğiz oyunu şimdi.
Tamam.
Ben şunu fark ettim, adamlar çok kötü değil. Ona göre oynayacağım bir tık.
Giriyorum giriyorum, bekle dayı.
Şimdi şöyle bir bekleyeyim, açılabilir buradan.
Var.
Ha güzel, görmedi bizi. Açılacak.
Kurdu duvarı mı kurdu?
Buradan geliyor.
B boş. B gelsene. B dön.
Dönüyorum. Dön dön dön.
Şimdi şuradan bir entry aldık. City'ye gideceğim. Mid dikkat.
Bu takıma çok gıcık oldum ya.
Şuradan bir 10 full shift oynayacağım şimdi.
Mid neon bakıyor. Korusana beni. Kuruyorum.
Buradan arkadaşlar bayağı vuracağız. Ses vermek istemiyorum.
Can ver can ver.
Bir düşman kaldı.
Güzel. Main gelecek muhtemelen.
Geliyor. Sanki orada lan.
Nerede lan?
Kaç kaçtan getirdik?
Ya onunla oynasaydın.
Bak 4, 7.
Yo yo oyna.
7 birden 7 birden 8 5'e getirdik bu arada.
Fark ettim.
Haberiniz olsun. Şimdi midden oynayacağım ben.
Bay gel.
Acıdı mı?
Yani bir daha açacağım bek.
O smoke kötü bir smoke ya bu. Güzel.
Mani siktim çocuğu nasıl pusuyor görüyor musun?
Can var mı? Baba kuruyorum tam ortaya.
Şimdi şuradan kalalım biraz.
Burası var kanka, buradan geliyorlar. Tarama bir tarama bir tarama. Burası bayağı var beyler.
Arkaya alacağım bek.
Şöyle deşimizi attık. İkisi de burada herhalde.
Bir düşman kaldı.
Burada da.
Tertemiz.
Güzel.
Hele.
Helal oğlum.
Helal be beyler.
Kanka ben A'ya fake verip geleyim
Kanka şuraya attım.
Arkadaşlar
Giremezsek
bence.
şimdi 15.
ışınlanacağım. Spike bende.
turumuza geldik.
Tamam tamam.
Gir baba.
Durumu 8-6 yaptık.
Ben fake vereceğim kanka.
Şimdi
Tamam flashlayacağım ben de.
şöyle deşimizi açtık. Güzel.
Dönelim mi? Ne diyorsun?
Aa, oğlum Outlaw oynama la.
Duvar orada lan.
Şu iki düştü. Dön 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 dön. Ananı sikeyim sıkıştım.
Vallahi Outlaw çok boz ya.
Dön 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 dön.
Kırdım gel.
Dön dön sen dön.
Baba dön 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 dön.
O 6-1 7-1'di.
Bakalım.
Kanka aynı şekil.
Bu sefer hızlı B'ye girelim. Hızlı B.
Attım oraya. Attım oraya.
Şimdi ben tekrar bir mid'e bakacağım.
A'ya girelim. Giremezsek direkt döneceğim. Direkt döneceğim. Lan döndüm direkt ya. Yanlış bastım. Dön dön B'ye dön.
İyi de onu niye yaptın niye yaptın niye yaptın.
Ne sikeyim? Üstüme çıktı lan.
Şu önümde var bir tane.
Kanka gel ya.
Dönemiyorum ben sıkıştım.
Ben de sıkıştım.
Ha, tamam tamam tamam.
Midi kapatacağım ben.
Arkadaşlar şimdi 18.
Tamam tamam.
tura geldik. Oğlum şöyle vermemiz kötü oldu.
Şimdi basıyoruz.
Çok kötü oynadık ya.
Çiftle dinleyelim. Açılan olursa düşürüp girelim, olur mu?
Tamam.
Şuradan bir hata bekleyeceğim.
Ok attı B'ye.
Şuraya şey atayım mı? Bıçak.
Attı güzel. Gir baba gir.
Dikkat et, orada var. Orada var Clove.
Daha yakın var. Bunu vur.
Ya oğlum.
Gel buraya duvar atmıyor bu.
Aynen öyle, aynen öyle.
Direkt A'ya atıyor.
Flashları bas gir kanka. 3-4 tane flash'ımız var amına koyayım.
Ultim hazır amına. Bombayı.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Şimdi arkadaşlar 19.
Bir sova atıyor. Bekleyin biraz geride kalın.
tura geldik. Durum 10'a 8. Biraz daha şöyle bir midden pick alacağım.
Bak çıktı.
Tamam gir kanka, info verdik gir.
Biliyorlar biliyorlar.
Ya.
Güzel. Şuradan hızlı oynamam lazım. Güzel.
Bir düşman kaldı.
Abi sayda girdiniz, görmediniz mi?
Spike B'de düştü.
Gözünüzü seveyim adam.
Arka arka.
Güzel.
Ya.
Helal baba helal.
Şimdi 9.
Tamam birimin ultisi var.
sırayı da aldık gayet.
Bunlar kanka. Bekleyin burada Sova şey atacak.
Şimdi şuradan bir midden tekrar oynasam ya midden vururuz. Bence midden bir tur daha deneyelim bu arada.
Kanka bak göstereceksiniz Sova'ya.
Tamam.
Şöyle bir çıktım.
Attı.
Gösterme.
Şöyle bir pick bekleyeceğim birazcık.
Görmedi.
Drone atıyor bazen sonradan da haberiniz olsun.
Kanka ben bu ultileyeceğim bekle. Baba girdim. Bura boş. Boş. Mid'de bak Reyna dönüyor.
Tamam şöyle takımın yerine gidelim.
Reyna mid'e dönüyor. Pustu. Kutunun arkasına pustu.
Geldim.
Spike B'de düştü.
Güzel. Bana niye veriyorlar Spike'ı? Neyse kuralım.
Helal oğlum sana.
Güzel, bir daha öldü.
Kur abi, kur abi.
Pus baba pus pus pus.
Heaven gelmez değil mi?
Eyvallah ben çıktım.
Heaven bende.
Yoktu kimse.
Tamam.
Heaven. İki tane Heaven, iki tane Heaven. Gösterme kanka, hiç gösterme, hiç gösterme birim. Yor yerin çok kötü ya.
Orospu çocuğu. Oh.
Yor yerin çok kötü.
Düşman kaldı.
Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel.
Helal be.
Helal baba.
Kanka çok kötü yere pusuyorsunuz. İlk adamların bakacağı yere pusuyorsunuz.
Durumu 10'a 10'a getirdik arkadaşlar. Tamam.
Ben kapıdan git.
Aynen aynen babası.
Diyeceksiniz.
Fakeliyor muyuz?
Aynen B fakeleyeceksiniz.
Bekliyoruz.
Ha tamam. Tamam tamam pusun baba. Hiç ses vermeyin.
Yo yo buraya fake yapmayacağız mı biz?
Tamam seç gel benimle. Fakeleyeceksiniz. Buradan açılır mı acaba? Açılıyor mu buradan?
Bekle. Duvar attı buraya.
Kır kır kır.
Kırdık dönüyorlardır büyük ihtimal. Yavaş yavaş girin oraya.
Tamam. Siz de gelin.
Tamam ben de dönüyorum. Siz kalın kanka. Siz biraz ses verin. Siz biraz ses verin.
Seç sağdan gel, sağdan gel.
Baba dön dön. Ulti attı.
Şöyle bir çektirelim şuraları.
Gel midden. Mittome, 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 mittome.
Güzel. Al plantini.
Kaç.
Kanka şimdi süreye oynayın.
Kanka geldik.
Arka duvar kırıyorlar.
Şimdi oynamayacaksınız mı la buraya?
Tamam güzel. Pus oraya kanka. Seç pus oraya seç pus oraya.
Duvarım nerede lan?
Nerede bunlar?
Kanka gitmeyin gitmeyin. Pus varsa gidin. Bak şu an süre geçti bayağı, gitme.
Can yok mu can? Can ver, can ver.
Dostlarımı yok edemez.
Can yok mu?
Ay anasını Sage
Şimdi şöyle bir...
Sage gitme, Sage gitme.
57. Aynı şekil,
Hızlı
Arkadaşlar şimdi
aynı şekil.
B'ye girelim hızlı bak.
durumu...
Smoke'lar çok geç atıyorum Brimstone.
Oğlum çok sesleri geliyor ya. Arkadaşlar durum 11-10 oldu.
Tamam kanka hızlı be hızlı be.
Öne geçtik. Şimdi tekrar bir mid bakacağım ben.
Bekleyin drone. Neyse ya siktir et, fake verdim bizi sansın.
Gir smoke attık gir.
Yakında var yakın var. Kır kanka.
Kanka flash açacağım bakma.
Buradan gelir ya.
Bekle kıracağım orayı.
Güzel.
Giremeyiz giremeyiz. Dön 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 dön.
Dönelim mi direkt? Tamam baba dön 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 dön. Koruyorum sizi dön.
Mid'den A yapalım.
Tamam çok güzel sızdık. Çok çok güzel sızdık.
Oo bayağı var bayağı var. Dön dön dön.
Çok güzel sızdık.
Birim dön ben fake ver.
Fena sızdık bu arada.
Arka var lan.
Tekrar B gelsene. B dönsene, vuracağım bütün B'yi.
Burada sıkıştım, adam burada.
Bütün B'yi vuracağım ben.
Tamam dön. İki tane var. Biri heaven biri alt taraf.
Tamam.
Emmi A giriyorum ben arkadan.
Bir tane bir tane sağ altta. Adamsın lan.
Güzel.
Helal be.
Önce trolledim sonra taşıdım misali.
Bak kendimi orospu yaptım senin için ha.
Güzel.
Kimin?
Böyle side'dan falan
Ha, doğru.
Kanka
Kanalın adını yazsana.
gireyim.
biz kaliteli adamlarız ya.
Kanalın ismi
Kanalı yazsana kanka.
Ha birader.
İzmitli Hasan Travolta. Mid gel, mid gel.
Kanalı yazsana.
Kanal at kanal.
Tamam İzmitli Bolu dur yazacağım. Ekleyeceğim size. Helal. A gir, A gir.
Odin'e oturmuşlar.
Şimdi eğlenme sırası ben.
Baba koruyorum. Koru. Geliyor la biri.
Biz bitti ya.
Arkadaşlar video bu kadardı. Bu tarz içeriğin devamı için videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Eyvallah kanka.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.